Ne kadar hakaret engiz bir ülkede <laughs> yaşıyoruz. Bir siyasetçiyle bir gazeteci karşılıklı söz devriyasına başladı ama ikisi de çok ağır ifadeler kullanıyorlar. Elinde viskili bilmem nelerin elinden aldım. O beğenmediği elinde viskili dediği ekipler. Bizzat Baykal'ın kadroları Kemal Bey'in genel başkanlığı için parti içerisinde imza topladı. Baykal'ın çekilmesi gerektiğini söyledi. Öyle geldi Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlığa. Ne demek partiyi onların elinden aldın da halkın partisi yaptın? CHP'lileri lümpen hale sokuyorsunuz. Ne kadar ağır bir ifade bu. Ben de Kemal Bey'in kendisini yazdığını zannetmiyorum. Çünkü Kemal Bey'le sohbet etmişliğim var. Böyle ifadeleri kullanan birisi değil. Şimdi diyorsunuz ki Fatih Altaylı hakaret ederken iyiydi, Kemal Kılıçdaroğlu cevap verince mi kötü? Hayır, Kemal Bey cevap verebilir ama bir CHP Genel Başkanlığı ağırlığıyla cevap vermekle yükümlüdür bana soracak olursanız. Ve aynı zamanda CHP'nin kendisinden önceki dönemine hakaret etmemekle yükümlüdür. Yani kusura bakmayın, beğenmedikleri Baykal döneminde de Kemal Bey dönemindeki oy oranına ulaşmıştı arkadaşlar. Kemal Bey oturdu oraya da il ilçe örgütleri aynı il ilçe örgütleri Baykal zamanında da çalıştılar. Değişmedi bu insanlar.